Merhaba vip Hanımlar takipçileri. Bu videomuzda evde Maraş usulü dondurma yapmak için koyulaştırılmış süt hazırlayacağız. Dondurma tariflerimizi inanankalpler.net sitemizden ve viphanımlar.com sitemizden bulabilirsiniz. Daha önce sitelerimizde vermiş olduğumuz tariflerde en çok merak edilen konu koyulaştırılmış sütü nasıl hazırladığım ve koyulaştırılmış sütün ne olduğuna dair sorular soruluyordu. Bu videomuzda gördüğünüz dondurma çeşitlerini ileriki zamanlarda sizler için yayınlayacağım. Ve bu videoya yetiştirmediğim diğer dondurma çeşitlerini de kanalımızda bulabileceksiniz ileriki zamanlarda. Maraş usulü kaymaklı dondurmamız için sağ taraftan info butonuna tıklayarak Maraş usulü dondurmanın tarifine erişebilirsiniz. Şimdi koyulaştırılmış sütü hazırlayalım. Koyulaştırılmış süt için gerekli malzemelerimiz: 1 litre tam yağlı süt, 100 gram toz şeker. Koyulaştırılmış sütü yapmak için 1 litre sütü tencereye döküyoruz. Yüksek ateşte sütü kaynatıyoruz. Süt kaynadıktan sonra altını taşmayacak derecede kısıyoruz. Süt kaynayınca üzerindeki kaymakları sütün içerisine karıştırmadan topluyoruz. Sütün kaymağını almamızın nedeni dondurmanın içinde ağıza gelmemesi. Şayet bu esnada kaymağı sütün içine karıştırırsanız dondurmayı yerken dondurmanız pürüzsüz bir kıvamda olmayacak. Aksine dondurma pütürlü bir kıvamda olacaktır. Peki neden koyulaştırılmış süt yapıyoruz? Bunun da açıklaması var. Dondurmanın buzlu olmaması ve ipeksi bir kıvamda olması için sütü koyulaştırıyoruz. Neden? Sütün içerisindeki su miktarını azaltarak. Sütün içerisindeki su miktarı dondurmanızın buzlu olmasına sebep oluyor. Sütü ne kadar koyulaştırırsanız dondurmanız o kadar koyu kıvamda oluyor. İpeksi kıvamda oluyor. Ancak dikkat edilmediğinde kaynatma aşamalarının süreleri veya miktarları aştığında dondurmanızın çok daha katı bir kıvamda olduğunu, muhallebi kıvamına döndüğünü görebileceksiniz. Bu sebeple ölçülere ve sürelere dikkatle uymanızı tavsiye ederim. Sütümüz kaynamaya devam ediyor. Ben zaman zaman üzerinden kaymakları alıyorum. Bu çıkan kaymakları da atmıyoruz. Kahvaltılarımızda tüketebiliriz. Neredeyse sütümüz yarı yarıya kaldı gibi. Son kez kaymağı üzerinden toplayıp yine de bir mutfak terazisiyle tartacağım. Dikkat ederseniz sütümüz yarı yarıya azaldı ve artık koyulaşmaya başladığını görebilirsiniz siz de.
Kalan süt miktarını tartıyorum. Temiz bir tencereye sütü aktaralım. Kalan sütün yaklaşık 500 gram olması gerekiyor. 50 gram artı 50 gram eksi olabilir tabii ki. Eksik olduğunda olduğu gibi kalıyor ama fazla olursa kaynatmaya özen gösterebilirsiniz. 594 gram geldi. Ben biraz daha kaynatmayı tercih ettim. Süt takribi 500 gram kaldığında içerisine 100 gram toz şekeri ilave edelim. Ocağın altını biraz açıp orta ateşte şeker tamamen eriyene kadar karıştırarak kaynama noktasına kadar kaynatalım. Şeker iyice eriyip süt kaynadıktan sonra koyulaştırılmış şekerli sütümüz hazırlanmış oluyor. Artık bu koyulaşmış sütü tüm dondurma çeşitlerinizde kullanabilirsiniz. İpeksi, kaymaksı bir dondurma için koyulaştırılmış sütü hazırlayarak afiyetle dondurmalarınızı tüketebilirsiniz. Sonraki dondurma tariflerimizde ve sonraki diğer tariflerimizde görüşmek üzere. Bizi sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayın. Twitter Vip Hanımlar, Facebook Vip Hanımlar, Instagram Vip Hanımlar, YouTube Vip Hanımlar, Pinterest Vip Hanımlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.